Şok üstüne şok yaşamaya devam ediyoruz. Neden mi efendim? Çünkü Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bir konser bombası daha patladı. altmış dokuz milyon harcanan Ebru Gündeş konserinin yankıları sürerken skandal bir belge daha ortaya çıktı. on dokuz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Atatürk Orman Çiftliği'nde gerçekleştirilen Mor ve Ötesi adlı müzik grubunun konseri içinde toplamda yetmiş bir milyon beş yüz yirmi bin T L harcandığı evlak, evraklarıyla gün yüzüne çıktı. Üstelik bu konseri de yapan şirket yine aynı.
İyi eğlenceler diliyorum.
Sözleşme tarihi sekiz Mayıs iki bin yirmi dört, keşif bedeli elli dokuz milyon altı yüz bin T L, katma değer vergisiyle birlikte ihale bedeli yetmiş bir milyon beş yüz yirmi bin T L.
Vasat ötesi yani, başka denecek hiçbir şey yok ya. Milleti kandırıyorlar, sömürüyorlar sadece milleti. Başka yaptıkları hiçbir şey yok. Yazıklar olsun diyorum.
Ebru Gündeş'in ardından şimdi de Mor ve Ötesi konseri Ankara'ya bomba gibi düştü. Ödenen astronomik bedel Gündeş'i bile gölgede bıraktı.
Türkiye bu kez bu belgeleri konuşacak. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın Ebru Gündeş konserinin sarsıntıları hala devam ederken yeni bir skandal daha ortaya çıktı. on dokuz Mayıs günü yapılan Mor ve Ötesi grubu konserinde tam yetmiş bir buçuk milyon lira harcandığı belgelendi.
Belgeleri ortaya çıkınca işin içinden sıyrılmak için altmış dokuz milyonluk Gündeş konseriyle alakalı inceleme başlattığını açıklayan Mansur Yavaş'ın milyonları konserlere akıttığı bir belge daha ortaya çıktı. Bu kez rakam çok daha milyonluydu.
Seni arar, seni sorar sevda çiçeği.
Bu kez servet bedelindeki para on dokuz Mayıs organizasyonuyla çıktı belediyenin kasasından. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Atatürk Orman Çiftliği'nde düzenlediği Mor ve Ötesi konseri için tam yetmiş bir milyon beş yüz yirmi bin T L harcandı. Yavaş aynı konserde şeffaf ve hesap verebilir belediyecilik anlayışından böyle dem vurmuştu.
İnanıyoruz ki şeffaf, katılımcı, hesap verebilir yönetim anlayışımız yine sizlerin gücüyle tüm Türkiye'ye yayılacak ve ülkemiz aydınlık yarınlara kavuşacaktır.
Yapmayacaktı. Yapmayacaktı yani. Bizim paralar onlar. Bizim paralar. Ebru Gündeş kimdi Ebru Gündeş'e şey veriyor yani?
Daha altmış dokuz milyonluk Ebru Gündeş konserinin hesabını veremeyen Yavaş'ın yetmiş bir milyonluk Mor ve Ötesi konseriyle ilgili nasıl bir şeffaflık sergileyeceği şimdi merak konusu.
Vallahi yanlış buluyorum. Bence böyle savrulmaması gerekiyor.
Duruma tepki gösteren AK Parti Genel Sekreteri Fatih Şahin yapılanların Ankara'ya ihanet olduğunu söyledi.
Konser için altmış dokuz milyon T L'ye anlaşma yapan C H P'li Mansur Yavaş'ın Mayıs ayında yine konser için yetmiş bir milyon T L ödediği ortaya çıktı. Ankara'ya çaktıkları bir çivi, dikili bir ağaçları yok ama para saçmada, har vurup harman savurmada sürekli rekor kırıyorlar. Ankara ihanettir bu.
İyi eğlenceler diliyorum.